Sayın Şeker. Açalım.
Vekilleri, insanlıktan nasibini almamış Sedef Kabaş'ın Cumhurbaşkanlığı makamını aşağılık sözlerle hedef alması muhalefet değil ahlaksızlıktır, lanetliyorum. Bu insanlık yoksunluğun sözlerinde hakaret yok diyen Cumhuriyet Halk Partilileri ve İYİ Partililere diyorum ki, insanlığın yüz karası malum şahsın şuna inanıyorum ki Recep Tayyip Erdoğan ile devam eden küstahça kullandığı hakaret cümlesinde Recep Tayyip Erdoğan yerine Sayın Kemal Kılıçdaroğlu veya Meral Akşener'in saray yerine genel merkez yazsaydı ne düşünürdünüz? Milli iradeyi hazmedemeyip Recep Tayyip Erdoğan düşmanlığıyla ömrünü tüketenler bu hakaret ifadesinde sizin isminiz ve kurumunuzun adı olsaydı bu atasözü tam da beni ve kurumumu tarif ediyor mu diyecektiniz. 20 yıllık iktidar milletin değerlerine hakaret ederek değil ancak millete hizmet ederek kazanılır diyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.